İstikbalin iradesi, dünyanın öne çıkan itibar ve iddiası Türk milletidir. İzmir'de partisinin içine sürüklendiği çalkantılardan müstarip olduğunu itiraf eden ve telaşla ülke gündemine döneceklerini açıklayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın dönüş yolunda uçuruma savrulmamasını, döneyim derken batma tehlikesini yabana atmamasını temenni ederim. Onlar dönsün dursun, dikkat etsinler, fazla dönüş, denge ve şuur kaybına yol açıp yere de düşürebilir. Düşen tutunacağı dalı seçemez. Ancak dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan. Dönenlere, devşirilenlere, demlenenlere, devrilenlere, satanlara, saklananlara, kaçanlara, kaypaklara, korkaklara aldırmadan bizim yolumuz Türk devridir, bizim yolculuğumuz Türk dünyası yüzyılı ve Türkiye yüzyılıdır. Büyük mutasavvıf Ebu'l Hasan Harakani'nin meşhur sözünden ilham alarak diyorum ki, Horasan'dan Kudüs'e kadar bir insanın ayağına taş değip diken batsa, acıyan bizim canımızdır, kanayan bizim yüreğimizdir, ağlayan bizim gözümüzdür. Fırat'ın kenarında bir kuzuyu canavar kapsa, dert bizim derdimiz, mesele bizim meselemizdir. Ekonomik, ticari, siyasi ve diplomatik kutuplaşmaların yumuşama yerine daha da katılaşacağı bir dönemin kapıları açılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan başkanlık seçimi, bu seçimde ikinci defa seçilen ve yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde görevi devralacak olan Trump'ın ne yapacağı, nasıl bir politika takip edeceği elbette günlerdir tartışmaların ağırlık merkezindedir. Bir defa şunu ifade etmem lazımdır ki, Türkiye'de bazı çevrelerin fil ile eşek arasına sıkışıp kalmaları, Trump'ın seçilmesinden dolayı karalar bağlamaları, Kamala Harris'in kaybedişinden dolayı neredeyse yas tutacak noktaya gelmeleri akılla ve mantıkla izah edilemeyecek garabettir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki demokratların ve cumhuriyetçilerin holiganlaşmış taraflarına ülkemizde de tesadüf etmek utanç duyulacak bir köksüzlüktür.
Biden'ın içimizdeki sömürgeleşmiş işbirlikçileriyle dayanışma halinde Sayın Cumhurbaşkanımızı seçimle değiştirip devirme planları şimdi tuzla buz olmuştur. Şu Allah'ın işine bakınız ki değişen ve devrilen akli melekelerinin dahi kendisini terk ettiği Biden'dan başkası değildir. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Düşüp de kalkalamayan, kalkamayan Biden ve Harris'tir. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçime Türkiye merkezli bakıyoruz. Kimin kazanıp kaybettiğinden daha çok Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ilişkilerinin nasıl bir boyut ve içerik alacağı ile ilgili analiz ve değerlendirme yapıyoruz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki Trump'ın ilk döneminden farklı bir profil sergilemesi, dostluk ve müttefiklik hukukunun doğasına müzahir hareket etmesi iki ülkenin de müşterek hayrınadır. Ulus Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında çözülemeyecek hiçbir sorunun olmayacağı hususundaki temkinli iyimserliğimizi ve iyi niyetli iradi vasfımızı koruma ve bunu da sürdürme çabasındayız. Türkiye Cumhuriyeti bağımsız bir ülkedir. Her türlü iç ve dış vesayet yok hükmündedir. Her ülkenin bağımsızlığına, meşru, hukuki ve egemenlikle örtüşen kapsamlı çıkarlarına saygımız tamdır. Ancak aynı saygıyı başkalarından görmek ve şahit olmak da en tabii hakkımızdır. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki partilerin içimizdeki havarilerine diyorum ki, fil ile eşek arasında papatya falı açmayın, kayıp kazanacak çetelesi tutmayın. Gelin de bozkurtu görün, gelin de bozkurtla yürüyün. Ona buna özenmeyin ve imrenmeyin. Bozkurt ayaktayken fil ile eşeğin arkasına düşmeyin. Önümüzdeki süreçte ülkemizin terör kamburundan kurtulması muhtemel değil, muhakkak bir akibettir. Terör ve bölücülük sorunuyla daha fazla yaşamamız, böylesi bir kanlı külfete daha çok katlanmamız imkansızdır. Bölücü terör örgütü P K K için son yaklaş, son yaklaşmıştır. Hiçbir terörist için emniyetli bir alan kalmamıştır. Terör örgütünü kaynağında imha etmek, Bölücülüğün yuvalandığı siyasi ve sivil toplum kolonlarını kesmek milli beka meselesidir. Hem siyaset alanında boy gösterip hem de silahlı teröristlere sırt dayamak başı ezilmesi gereken gayri meşru ve gayri hukuki menfur bir çelişkidir. Bu vahim çelişkinin yörüngesine sahiplenip, sabitlenip hiyaneti gerçekleştirmeye, hatta demokrasi ve milli irade kavramlarını silah gibi kullanmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Silah varsa siyaset yoktur. İhanet varsa demokrasi yoktur. Şiddet varsa sevgi ve barış dili kupkurudur. Milliyetçi Hareket Partisi siyasetteki tutarlılık ve ahlaki çizgisinden kopmadan, dün söylediklerini bugün tekzip edecek zaaf emaresi göstermeden milli birlik ve kardeşliğin müdafasından yanadır. Bize akıl danelik yapanlar, ileri geri konuşanlar, har vurup harman savuranlar, tantanayla oyalananlar her şeyden önce fırsatçı kurnazlığıyla ve istismar yamyamcılığıyla sonuç alacaklarını, sıtma ile ölüm arasına bir seçeneğe zorlamalarının beyhude bir çırpınış olduğunu idrak etmeleri bizatihi önerimdir. Bizim ülkücülüğümüzü sorgulamaya, vatanseverliğimizi tartıya çıkarmaya cüret ve teşebbüs eden yeni yetme siyaset döneklerine, kalbimizdeki dava ve vatan aşkının bir günlük sadakasını versek, alayın ömürleri boyunca yetecektir. Yaptığımız ve söylediğimiz her şeyin arkasındayız. Utanacak, sıkılacak ve mahcubiyet duyulacak bir açığımız yoktur. Biz gelecek seçimlerin hesabını değil, gelecek nesillerin ve geleceğin süper güç Türkiye'sinin hedef ve hesabındayız. Geçmişte çekilen acıların ve akan gözyaşlarının geleceğe perdelemesine tahammül edemeyiz. Torunlarımızın aynı felaketlere muhatap olmasını asla, kata bir hakkın istemiyoruz.